Hocam, e, şampiyonluk yarışında işte tabloda belki ekrana gelecek. O tabloda şu anda Ali Koç'un altı maç var. beşini kazanır, birinde berabere kalırsak şampiyon oluruz söyleminin ardından o beraberlik hanesine Alanyaspor maçını mı yazdığını düşünürsünüz? Yoksa Beşiktaş artık şampi diyor musunuz? Yani
Şampi derim. Niye derim? Beşiktaş için artık iki mağlubiyet lazım. Yani kalan dört haftada iki mağlubiyet lazım. Şimdi ben o gün Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un açıklamasının olduğu gün söylediğim sözleri burada iyi biliyorum. Ben dedim ki beş galibiyet bir beraberlik yeter diye bir şey olması mümkün değil. Çünkü neticesinde sizin rakibiniz önde. Beşiktaş önde. Beşiktaş öndeyken bu söylemi yapamazsınız. Ama siz öndeyken yapabilirsiniz. Bakarsınız puanınıza. Misal Beşiktaş diyebilir dedim. Biz beş maçta galip gelirsek bir de beraberlik alırsak puansal olarak, matematiksel olarak zaten şampiyonuz diyebilir. Ama sizin deme şansınız yok. Olmadığı da belli oldu. Misal şu anda dört maç kaldı. Şampi diyebilir miyiz? Yüzde do-
beş puanlık fark var. yetmiş sekiz, yetmiş üç, yetmiş iki.
E bu da neye tekamül ediyor?
Galatasaray Beşiktaş derbisi var. İkili averajda Beşiktaş Fenerbahçe üstün.
Neye tekamül ediyor? İki maç mağlubiyete tekamül ediyor.
Galatasaray Beşiktaş mücadelesinden sonra ikili averaj orada belli olacak.
Evet. Evet.
Ee, Beşiktaş'a iki galibiyet bir beraberlik yetiyor. yedi puan.
Evet.
Hatay maçı var. Sonra Galatasaray derbisi.
Evet. Yani Beşiktaş bu saatten sonra vermesi çok zor görüyorum.
Şöyle demişti zaten Sergen Yalçın Rize maçından önce, bir kredimiz var ama bu krediyi Rize'de kullanmak istemiyoruz.
Ama futbol bu. Tabii. E doğru söylüyor Sergen Hoca.
Kalan maçlar da varmış Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın kalan maçlarında söyledim biraz önce. Hatayspor, Galatasaray, Karagümrük sonrasında içeride Karagümrük'le oynayacak Beşiktaş ve Göztepe deplasmanında tamamlayacak. Tabii Beşiktaş'ın kalan maçlarına baktığımızda bir de detay var. İstanbul'dan dışarı çıkmayacaklar.
E doğru. Artık.
Göztepe maçına kadar, son haftaya kadar İstanbul'da Beşiktaş.
Tabii. Evet.
Atakaş Hatay, Galatasaray deplasmanı, Fatih Karagümrük içeride, Göztepe deplasmanı.
Evet.
Yani o
Yorgunluğu da az ol, daha az olacak.
o konuda fikstür konusunda da bugün yine konuşalım hocam. Çünkü çok sevdiğim arkadaşlarım da, mesaj atanlar da, işte Beşiktaş'la ilgili konuşanlar da, e, bana sorular soranlar da oldu fikstürle ilgili.
Evet.
Evet, verdik Beşiktaş'ın kalan maçlarını ekrana getirdik değerli seyirciler. Atakaş Hatayspor, Galatasaray, Fatih Karagümrük ve Göztepe.
Sorarlar. Söylediğimiz her cümleye cevap verirler.
E, oradaki benim size sorumla ilgili de e, bir iletişim hatası oldu belki. İzleyicilerimize doğru ifade edemedik diye düşündüm. Bugün bir kez daha programın son bölümünde onu konuşuruz.
Evet.
Şöyle bir tablo var. Beşiktaş iki maçı istedi ve değiştirildi günler. Normalde cuma oynayacaktı, cumartesi alındı. Normalde salı oynayacaktı, çarşambaya alındı.
Evet.
Buradaki nokta salı günü oynarken cuma günü maç olması. Belki orada bir e, Türkiye Kupası finali kurgulandı, planlandı.
Evet.
O da on sekizine alındı veya on sekiz olarak açıklandı diyelim.
Evet.
Böyle bir tablo olduğu için ben o soruları geçiştirip daha önce Sergen Yalçın'ın rakiplerimizden hep önce oynuyoruz cümlesini ifade ederek soru sordum. Onu yeniden konuşuruz. Kalan maçlarda Fenerbahçe'nin de kalan maçlarını ekrana getirelim. Ve Galatasaray'ın da kalan maçları var. Büyükşehir Belediye Erzurumspor, M K Ankaragücü, Demir Grup Sivasspor, H E S Kablo Kayserispor. Fenerbahçe'nin iki deplasmanı var.
Evet.
Erzurum maçından sonra Ankara'ya gelecekler.
Ya çok basit bir matematik. Dörtte dört yapacaksınız. Rakibinizin de iki kere mağlup olmasını bekleyeceksiniz. Bak, dörtte dört yapacaksın. Rakibin de Beşiktaş'ta iki kere mağlup olacak. E şu görüntüde zor gözüküyor.
Galatasaray'ın maçları.
Bakalım.
Tabii orada
Galatasaray bir kere mutlaka ve mutlaka şampiyon olmak istiyorsa Beşiktaş'ı yenmek zorunda.
Beşiktaş'ı yenmek zorunda.
Evet.
Değil mi?
Net.
Şimdi Galatasaray'ın maçları Gençler Birliği deplasmanı, Denizli deplasmanı var.
Evet.
Beşiktaş ve Ederek Yeni Malatyaspor mücadelesi olacak. Tabii Beşiktaş ilk maçta Galatasaray'ı iki sıfır mağlup etmişti.
Evet.
Galatasaray ikili averajı alabilmek için sadece kazanmak değil, üç farklı kazanmak zorunda.
Evet. Evet. Zor, zor, zor. Onun için şampi diyebilir misin dedim. Ben de şampi diyebilirim dedim Beşiktaş adına. Bu kadar net. Yani beş maçta galip gelirsek bir maçta beraberlik önde olursanız söyleyeceğiniz bir sözdür. Gerideyken söyleyemezsiniz. Gerideyken siz rakibinizin önce puan kaybetmesini bekleyeceksiniz.
Mesela Galatasaray Beşiktaş maçında atılacak gollerin de çok büyük önemi var.
Önemi var. Önemi var.
Beşiktaş'ın kredisinin çok olduğunu söylüyoruz zaten.
Var, kredisi var abi. Tabii. Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Ama bu takımlar şampiyonluk şansını devam ettirebilmek için.
Matematiksel var mı? Sahada bizim puan yazdığımız gibi bunu mu alır diye düşünemiyorsunuz.
Yani bakın dereyi geçen, e, e, okyanusu geçen takımlar derede boğuluyor. Misal kim? Ankaragücü. Yani gittin Galatasaray'ı yendin, Beşiktaş'tan deplasmanda puan aldın. İçeride Denizlispor'a puan kaybettin. İçeride Gaziantep'i yenemedin. Zorlanıyorsun. Her şey yazıldığı gibi okunmuyor. Futbol bu. Ama Beşiktaş'ın çok büyük kredi elde etmiş midir? Yüzde yüz elde etmiştir.
Peki Aytemiz Alanyaspor Fenerbahçe mücadelesi.